Ha ben niye bekledim onu söyleyeyim.
Maça 2 saat kala, 3 saat kala.
Belhanda'ya birini benzeteceksen tek o adam benziyor. Yani Emre Kılınç, Arda Turan, Feghouli arasına bakıyorsan Belhanda'ya tek sert de oynayabilen teknik bir oyuncu.
Mesela bazen o son dakikada değişimler olabiliyor. Hocanın maça 2 saat kala bir oyuncu değişikliği zaman zaman yapabiliyor. Bugün sürprizi de oydu.
Ya olabilir, ayrıca her kadroyu bileceksin diye bir şey diyor.
Ben mesela çift forvet oynayacağını hafta içinde de bugün maçında da normalde kadromda da vardı. 11'de 10.
Rize maçının çift forvet oynar mı sence?
Zor. Ama şöyle olabilir. Feghouli, Arda ya da Onyekuru ki ben bundan sonra Onyekuru'ya da değinmek istiyorum. Onyekuru bana geçmişte böyle birkaç futbolcu vardı Galatasaray oyuna sonradan girip böyle skor elde eden. Onyekuru Kasımpaşa maçı. O penaltıyı Onyekuru'dan başka kimse alamazdı mesela. Herhalde Ramazan bir depar attı kalecinin önüne direkt aşağıya ve çat diye orada o penaltıyı aldı. Bugün de oyuna girdi. Müthiş bir etkisini gösterdi. Ama 11'de başladı.
Şu penaltı aldı lafını kullanmıyor. Penaltı da pozisyon hakem de verdi. Aldı demek başka bir şey yani.
Ama Onyekuru'dan başka da kimse o penaltıyı alamazdı.
Aldı. Ya olur mu öyle şey?
Çabukluğunu kullanarak orada araya girmesinden bahsediyorum.
Penaltı. Ya penaltı yapıldı adama çabuk olduğu için.
Evet.
Aldı başka bir şey.
Falcao ile alakalı bir sorun var Mehmet Ayan'a. Oyuncunun performansından ziyade olmayışı üzerine çok fazla eleştiri getirdik ama şöyle bir oynadığı maç sayısına baktığımda ilk 11 çıktığı 7 maç var. Attığı gol sayısı 8, 11 çıktığı maçlarda 2 de asisti var. Skora katkı olağanüstü. Böyle bir şey bekliyor muydun? Böyle bir geri dönüş bekliyor muydun?
Sen Cemal Safi'yi tanır mısın?
Cemal Safi.
Türkiye'nin bence gelmiş geçmiş en büyük söz yazarlarından bir tanesidir. Orhan Gencebay'dan Muazzez Abacı'ya o kadar çok şarkının sözü onundur ki.
Hı hı.
Ve harika bir Muazzez Abacı şarkısında o senin aslında rücu edişin der. İlk defa başımı vurmadım taşa, yanıla yıkıla geldim bu yaşa.
Hı hı.
O senin aslında rücu edişin der. Şimdi bu Falcao'nun aslında rücu edişi. Ve Falcao'nun öyle tertemiz ve kıymetli bir futbolcu yapısı var ki bazı adam vardır gıcıktır. Galatasaraylı olsan da ondan haz almazsın. Falcao aslında rücu etmek istiyor. Şimdi senin benim başta parası üzerinden olmak üzere yaptığım tartışmayı bilmiyor mu Falcao? Onunla ilgili Türkiye'deki kanaati bilmiyor mu? Fakat adam tertemiz bir şekilde ben buyum demek istiyor ve attığı neredeyse her golde de ben buyumu gösteriyor. Falcao aslında rücu ediyor. O kadar değerli bir iş yapıyor ki ve parayla turayla falan da işi olduğunu zannetmiyorum. Annesinin açıklaması vardı galiba. Yani benim oğlum Türkiye'de mutlu şeklinde. Dolayısıyla Falcao attığı her golde, girdiği her pozisyonda klasını gösteriyor ve bence bağırıyor. Ve diyor ki ya ben gerçekten oynamak istiyordum. Sakatlıklarımdan dolayı oynayamadım. Parayı turayı boş verin, ben bu kulübe hizmet etmek istiyorum. Dolayısıyla ben Falcao'nun tamamen Yaptığı ve kaliteli işlerle aslında rücu ettiğini düşünüyorum.
Yani sen sözleşme uzatır mısın?
Efendim? Hayır.
Ay sözleşmeyi nasıl olacak?
Hayır, hayır.
36 yaşında sözleşmesi bitiyor zaten.
Hayır, hayır, hayır. Abi sözleşme uzatmam, hayır.
Şimdi bir şey söyleyeceğim ama şunu söyleyeceğim.
Hayır.
Bir sezonu daha var.
Bazı insanlar vardır. Bizim için de geçer. Bir hata yaparız, yanlış bir şey yazarız. Böyle bir mahcubiyet hissedersin değil mi? Falcao'nun sakatlık sürecinde de hem bundaki hem bir öncekinde de en çok mahcubiyeti ve üzüntü yaşayan Falcao'ydu. Bazı insanlar vardır, gamsızdır mesela. Oynasa da oynamasa da işte para muhabbeti yapan. Annesine falan gerek yok. Çocuğu burada doğum yaptı. Eşi burada doğum yaptı. Türkiye'de bir doğum yaptı çocuğu. Burayı çok sevdiler. İlk geldiği gün Türkiye'de belki son yıllarda görülmemiş bir destek gördü. 40 bin kişi yakın karşılama oldu. 12 maç, 8 gol çok ciddi bir istatistik. Şimdi bundan sonra kendine de çok iyi baktı. İspanya'ya gitti, tedavisinde oldu. Bana göre oynamaya devam ederse Galatasaray'ın şampiyonluk yarışındaki en önemli oyuncularından bir tanesidir. Geçen hafta da bizim günlerdir konuştuğumuz Muhammed Mustafa için bir anda şu anda Muhammed Mustafa arka planda kalabilir. Yani Falcao, Muhammed Mustafa da kendisi itiraf ediyor. Kalite anlamında kendisinden çok şey öğreneceğim bir futbolcu diyor Falcao.
Abi Falcao'nun bir kere benim suyunu çıkartmam lazım. 5 milyon euro başta olmak üzere 5 artı 2 milyon euro para veriyorum. Bir suyunu çıkartmam lazım. Beklesin Muhammed daha. Yani Muhammed'i alsın Galatasaray da. Çünkü Turgay abinin o konudaki handikaplı görüşlerini biliyorum. Galatasaray önce Muhammed'i halletsin de ama Falcao'nun ben bir suyunu çıkartayım. Falcao'ya verdiğim 5 artı 2 milyon euro var toplamda. Nereden baksan 6 milyon euro ortalama. Ben onu bir suyunu çıkayım alayım ondan. Ben Falcao'dan alacağımı alayım. Muhammed Mustafa'yı daha var yani. İnşallah ben de daha uzun uzun oynar ama önce Falcao'dan ben alacağımı alayım. O yüzden %100 aynı kanaatteyim. Fatih Hoca tek forvete döndüğü takdirde ilk tercihi doğal olarak tabii ki Falcao olacaktır.
Katılıyor musun Turgay Demir? Ve Falcao daha fazlasını da verebilir mi? Hatta bu verdiğini devam ettirebilir mi?
Bu da az bir şey değil bu arada.
Şimdi
Tabii ki.
bir oyuncunun, bir insan bisiklete binmeyi unutmaz. Daktilo yazmayı da unutmaz. İlk önüne daktilo geldiğinde, ilk bisikleti bulduğunda belki birkaç dakika, birkaç saat bir bocalar, sonra takır takır yazar ve biner.
Tuşların yerine bakarsın abi.
Biner. Golcülük de böyle bir şey. Falcao'nun gol atmayı unutması gibi bir şey var mı? Falcao'nun buraya içi boş gelmedi. Falcao olarak geldi. Sıkıntısı iki büyük sıkıntı yaşadı. Bir sakatlık, ona bir şey diyemezsin. Sakat adam yani. İkincisi bence takım Falcao'yu sevmedi, kabullenmedi ilk geldiğinde. Bunun başında ben Belhanda çekiyordu diye düşünüyorum. Benim görüşüm bu.
Ve Feghouli.
Dolaylı o.
7'yi o alıyor çünkü. O oynasın.
Tabii tabii doğal olarak biri dünya biri ay diye ben hep söylerim.
7'yi o al.
Yani dünyanın uydusu ay diye. Feghouli ve Belhanda. Ben Falcao'ya ilk çıktı Konya maçından itibaren Çiğdem'le sabah programı yapıyorduk. Adama pas atılmıyor dedim. Kim çıktı siz benim ekrana? Yok öyle bir şey daha birinci haftada.
Ya ben
Atılmıyor. Birinci maçta böyle atılmıyor adama pas.
Atılmıyor adam, orta sahaya kadar geliyorsa Falcao gibi adam. O adam diyor ki bana pas atmıyorlar. Görün bak ben gösteriyorum.
Top almaya geliyor.
Sana gösteriyor adam.
Abi bu Feghouli Belhanda neymiş? Cagney'e atmıyorlar. Falcao'ya atmıyorlar. Ne oluyoruz ya?
Aynen, aynen. Ben Cagne'de o konuda kıyıma uğradı dedik ya.
Öyle bir şeyin olduğunu Fatih Terim hissetseydi gerekli faturayı keserdi. Saha içinde bize öyle geliyordu belki ama
Bilemem. Şimdi ben senin gibi, ben senin kadar Galatasaray'a hakim değilim. Orada bir şey diyemem.
keserdi yani. Ben öyle bir şey olsa faturayı keserdi yani.
Olabilir ama benim söylediğim şu, ben Cagne'de tamam Kasımpaşa'da kadar rahat gol atamazdı belki. Ama Galatasaray'da bu kadar sıkıntı yaşamazdı yani. Bence yeteri kadar topla buluşsaydı. Sonuç olarak şöyle geleyim. Falcao sakat olmadığı müddetçe ceza sahasında Türkiye'de halen oynayan bütün oyuncular arasında topla buluşma gol oranı en yüksek oyuncu olur. Kaç maç oynarsa o kadar maçta olur. Yani topla buluştuğu 5 top mu? Abubakar'ın 5'te 2'dir gol oranı aşağı yukarı. Tamam mı? Samatta'nın 10'da 1 falandır yani. Ama Falcao bana göre 6'da 3, 7'de 4, 8'de 5 gibi. Yani doğru zamanda aldı mı da hatta 3'te 3 derim doğru şekilde. Doğru şekilde aldığında da fake atmayı da iyi bilir. Abi bugünkü golünü ben çok abartmam. Bugünkü golü kaleye vurulmuş bir toptur. Gol olur olmaz o biraz şanstır.
Golün önce
Çünkü
Peki
koşu değerli. Koşu değerli.
tabii.
koşu değerli. Bir şey daha
Bu topu mesela Larin'in yaptığı vuruş da gol olacak diye yapmazsın o vuruşu. Vurursun.
Yaparsın, olursa olur.
Olursa olur.
Şans da yanındaysa.
Ama çok ender futbolcu yapar. Topukla vurup öbür ayağından aşırtmak. Halı sahada yapılır bu. Yani yapılır ama.
mesela
Ama şu kaleye vuruyorsun ya, kaleye tutturmak bile orada başarıdır. Kalecinin de beklemediği top olduğu için genellikle gol olur. Dolayısıyla ben Falcao'nun kalitesinden herkes yerden yere vururken hiç yapmadım. Sakatlığı bu kadar sakatsa gönder bir çözüm bul dedim. Ama oynadığı her maç çok değerli. Abubakar için söylediğim bir laf vardı. 10 maç oynasın ben 10 maçlarına getiririm demiştim. Çöp halini getirmem. Ama 10 maç oynamayı garanti etsin, 10 maç bile yeter bana 30 puan getirir diye. Falcao da böyle futbolcu. Muhammed ileride belki Falcao olur bak. Belki Falcao olur. Falcao bu dünya futbolunda en azından benim izlediğim 50 yıl içinde ilk 50'ye girer.
Son 10-15 yılın en değerli santrforlarından biri.
İlk 50'ye girer.
50'den 50 çok. Daha
Ama 50 yıl diyor.
50 yıl. 50 yılda 50'ye girer.
50 yılda 50'ye girer diyor.
Son 5 yıldan bahsetmiyorum. O 50 yılda kimler var bir bilsen.
şimdi burada bir
Gerd Müller'den başla.
Forvetler arasında
Forvetler tabii.
şey söyleyeceğim.
sayıyorsunuz 50'de.
Tabii.
Turgay abinin tespitleri tamam. 28 hafta 12 hafta 8 gol. 28 hafta içinde birbirinden çok daha değerli güzel goller izledik. Bana göre bu sezonun en güzel golü Falcao'nun Erzurum'a attığı goldür. Yıl sonunda bir